Kusura bakmayın. İlk bölüm birazcık e, kısa oldu. Çünkü tam bölümün sonunda ses bir anda gidiverdi. Orada hemen save edip e, kaydedip bölümü yayına aldım. O yüzden bölümlerim normalde kısa değildir biliyorsunuz yani. Uzun uzadıya, Syria'da Syria. Neyse. Fena bir yerde değildik. Şimdi Golden Age'e girdiğimiz zaman biraz settler spawn edeceğiz. Settler spawn'la bir üç dört şehir daha kurarız. Güzel yerler var arkada. Ön tarafımızda şey var. Ee, neydi o? Şeyli adam. Kadın. O var.
Task is to forge the independence.
Evet, şuradan devam. Bir tane daha şey kurabiliyoruz. Şimdi şuradan şu anda bir tane Ancestral Hall yapsın bu ya. Tamam. Şimdi şunu da öldürelim Himiko'yu. Hemen şey kazanmaya başlayalım. Fate kazanmaya başlayalım. Aa, buna gönderelim. Şimdi şuraya bir tane şehir kurmamız lazım. Şuraya Mirivi kurdu. O bize düşebilir ileride. Şuraya bir şehir, şuraya bir şehir. Alta bir, iki, üç şehir kurabiliriz. Kuracak yerlerimiz var. Herkül'ün yirmi bir şeyi var. Biraz beklesin. Şeyi alabilirsek güzel. Al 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 al. Ver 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 ver.
Don't reinvent the wheel.
Şimdi bunlar şey. Quadrim olduğu için Archer'la yaklaşmıyorum onlara. Çünkü onların tek tile'da ateş edebiliyorlar. Settler olmak kaç para lan? iki yüz yirmiymiş. Buraya bir granary alayım. Büyüsün burası birazcık. Au, Apadana'yı kaçırdık. Apadana'yı kaçırdık. O zaman şuraya şey yapıyoruz. Aman Apadana diyorum, Oracle'ı kaçırdık. Olabilir, yapacak bir şey yok. Şey yaptık. Market Library. Ancient Wall yapalım. Bu burada dursun. Yok, Himiko. Yok ya. İstemiyorum şey falan. Oo, çok pis vurdular, görüyor musunuz? Neyse hemen geri kaçır. Okçumuz ölmesin ya. Gerek yok. Yerevan. Yerevan'a gönder. Mitlia'ya gönder. Şunu artık Influence Point'e çevirebiliriz. Scientist Writer. Biz din bulduk değil mi ya? Dinimiz var mı bizim? He, bulmuştuk, tamam.
Oo, Nannan Doll. Güzel. Bu birleşsin burada. Hmm, Tomris bitti. Pardon. Şu üstümüzde Tomris var. Şey için, Golden Age için her şey hazır. Şuraya Aqueduct'ı, şuraya da Hansa'yı kuracağız. Hazırız şey için. Golden Age için. Evet. Muhteşem. Muhteşem. Şimdi hemen Fate'le çıkarmayı alıyoruz. Şuradan bir settler. Muhteşem. Ee, buraya ne olur ne olmaz şeyimizi kuralım. Bunun alalım. Promote'unu da yapalım. Tamam. Tamam tamam, we are kin falan filan. Anlaştık. İyiyiz. Devam. yüzde yüz production dediği biz kampüsü verelim. Buna da kendimiz verelim.
Without mathematics,
Frankfurt'tan bir tane daha çıkar. Sonra Magnus'u şu Aachen'a gönder. Dursun şimdilik, çok da lazım değil. Sailing.
it is not that love is bread, it's the first necessity.
Vay, on yediymiş ha. Bunu şuraya alabiliriz. Shipbuilding. on dört tane var, tamam. Himiko'yu istiyor, vermiyoruz tabii ki. Niye verelim yani? Odyssey verecek bize. Open Borders. Open Borders yapmıyorum. Odyssey'i vermek istiyorsan ver bana. Aqueduct'ı şuraya kurabiliriz. Şuraları bir yerlere. Hmm, şuraya Hyderabad kurmuş ondan. Hmm, burası biraz zorlayacak bize. Hyderabad kötü oldu. Evet. Eksi yirmi. Ha, bir şey olmaz ya. Şey yaparız ama. Tolere ederiz.
Hadiseyi vermiyorum tabii ki. Hı. Hemen şuraya bir tane granary kuralım. Ah, yanlışlıkla şey kurduk. Aqueduct'ı şuraya kuralım. Ancient Wall. Şuraya monument kuralım, pardon. Kaç turn? beş turn. üç. Yere bana gitsin. Bir tane daha builder çıkaralım. Magnus şuraya alacaktık da. Neyse, bir turn sonra Magnus'u oraya alırız. Apologies tabii ki. Özür dileriz ya. Tabii tabii apologies. Özür dileriz yani.
There is nothing but defense.
Şimdi ee, şöyle bir şey yapacağız. Bir tane settler çıkaracağız. Şurası kültür için iyi bir yerde. Dört turn'a. Hemen büyüsün. Simbat var mı? Yok. Simbat'ı almışlar. O yüzden Ancient Wall. Hmm. Victor'ı şuraya koyalım. Magdeburg'a. Bir tane daha builder çıkaralım. Buradan çut çut çut. Büyüteceğiz çünkü şehri onun için. Şöyle bir şey yapacağız. Governor artı iki, bir de Loyalty Garrison Unit koyacağız. Şurası artı üç, orası artı dört. O zaman bekleyeceğiz. Ancient Wall kuralım. Bunları kuralım. Şimdi beklesin.
Şunu şuraya kurabiliriz. Şunun parasını alabiliriz. Şöyle buraya. Tekrar buraya. Tamam. Şuraya alalım. Şuraya alalım. Şunu çopladığımız zaman şehrimiz büyüyecek. Evet. Şuradan bir tane daha settler çıkaralım. Şuraya bir tane daha builder koyalım. Shrine yapalım. Evet. Şimdi şuraya bir tane koyabiliriz. Veya şuraya bir tane koyabiliriz. üç olacak buranın şeyi. Şu üste koysak daha iyi. Evet. Buraları çoplayacağız birazcık ya. Yapacak bir şey yok. Çop. Evet. Şeyi bulamadık mı hala ya? Ha, apprenticeship. Ha, horseback riding lazımmış ya. Hakikaten <clears throat> hep unutuyoruz bu <coughs> horseback riding lazım olduğunu ya. Şöyle. Şunu şuraya gönderebiliriz. Hiç önemli değil. Şuradan bir ara skor alalım.
No hour of life.
Evet. Temple yap. Şimdi sen Holy Site şurası artı dört Holy Site'mış. Peki. Kampüs şurası artı üçmüş. Oo, artı dört. Şurayı harcamaya gerek yok o zaman. Tamam. Bir şey satalım Tomris'e. Tamam. Tamam.
Şimdi ne yapacaktık? Şuradan bir tane builder çıkaracaktık. Dursun. Şuraya bir enchantment veya şuraya bir enchantment koyabiliriz. Çopla. Orayı çoplamana gerek yok. Şurayı çoplayabiliriz ama. dört. Güzel. Ee, library kur. Ne kadar oldu? dört yüz otuz sekiz. Science'da çok iyiler. Science'da çılgın gibi iyiler. Science'da çok iyiler. Evet. Ha, entertainment kompleksi şuraya koy. Şuraya koyayım ya. Evet. Watermill. Bu bunun endüstrisi olur mu? Bu bunun endüstrisi olabilir. Biz biz neyden endüstri yapabiliriz başka? Çay. Şu. Güzel. Burası endüstri olur. Tamam. Tamamdır. Holy site yap. Granary yap. Güzel. Güzel. Büyüt. Evet. Şu şehir birazcık kötü oldu ama oraya bir galley çıkarmamız lazım. O bunu kapar mı? Kapabilir. Oo, Mainz'ı alacak. Mainz'ı alacak. Sinirimi bozdu. İt. Oraya hemen şeyi göndermem lazım. Galley. İnşallah yok etmez şehrimi ya. Defansı biraz arttı ama. Aa!
I asked
Şimdi bu ne quadrim, bu ne quadrim, bu ne galley. Galley sıkıntı. Galley sıkıntı bize. Çünkü galley melee unit. Quadrimler direkt alamıyorlar şehri. Monarkiye geçelim. Holy Site, Campus District ve artı bir Production. Finance Points. Şimdi ben ne yapacaktım? Şimdi ben ne yapacaktım? Hmm. Bununla savaşmak istemiyoruz şu anda. Savaş açmaya gerek yok. Engineering. Grandmaster Chapel. Ee, bir apost. Ha, şu apostol. Yapalım. Hansa. Hansa yapalım. Bunların içinden galley olan yok. Tamam. Evet. altı dört.
More science.
Bela gibi bunlar da yemin ediyorum ha. Aldık. Hansa. Altı dört. Tamam. Tamam. Güzel.
Allah veri işlerinde galley yok ha. Galley olsa, milli bir deniz uniti olsa o zaman ayvayı yerdik. Güzel. Harbor. Builds. Kaç turn kaldı? iki turn. Çıkarabileceğimiz bir şey var mı? Neyi çıkarırsak era score alırız. Neyi çıkarırsak era score alırız. Bir tane settler çıkaracağız buradan. Ee, ne yaparsak era score alırız. Hı? Acaba ne çıkarırsak era score alırız. Yok, Efes. Atmat istemiyorum. Şunu da şuraya kuracağım. Machinery. Mosque yaptı. Hı, şuranın era şeyini alınca aa, olmadı. Yerevan'ın şeyini aldık halbuki. Neden olmadı? Neden olmadı? İlk defa aldık. Hayda. Yerevan'ın dört yüz doksan. Nanmandoğlu yüz altmış. Aa, bunu alırsak tamam. Levi yaptık ya, bir skor. Evet, bir skor almış olduk. Çok güzel. Evet, Golden Age'e tekrardan giriyoruz ve bu arada Hippolyta'yı alamadık değil mi? Hippolyta'yı biz bir yerde üretiyor muyduk ya? Üretiyorduk da vaz mı geçtik? dokuz. Neyse, şu Hansa olsun da. En azından normal ilk bölüm böyle olacaktı. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Ses kesildiği için şey yaptık. Bunu ilk bölümün sonu gibi düşünün. Golden Age'e giriyoruz ve burada save edip bırakıyorum. Evet. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki bölümde görüşürüz.